Sıvılar sıvı olarak, katılar katı olarak. Hani ne diyoruz biz buna? Küçük abdest, büyük abdest diyoruz. Onun için Cenab-ı Allah böyle güzel bir, mükemmel bir insan vücudu yaratmış. Allah'a hamdolsun, nefesi İsmet de öyle. İki gözü görmüyor, tamam mı? Ama 77 yaşında.
Evet, biliyorum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Lezîne en'amte aleyhim gayril
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kafiru seva aleyhim em lem tunzirhum.
Çiçeklerimizin isimlerini de yazdık böyle. Suyumuzu buraya koyuyoruz ki alttan böyle çeksin, daha böyle vitaminlansın. Susadın mı? Alsana yavrum su anam sen. Yasin abisi ben niye susadım? Mustafa abi geldi oğlum. Bir gün bir misafirimizin İstanbul istikametinden Bayburt istikametine giden bir yolcumuzun çiçekleri, ya rahatladım bugün bu çiçekleri izlerken dediğini duyduğumda tamam dedim kendime. Şu anda elhamdülillah camimizin içerisinde 52 tane saksımız, çiçeklerimiz mevcut. Dışarıda 120'ye yakın saksımız var. Bütün 30 çeşit çiçeğimiz var, 7 çeşit gülümüz var. Gelen misafirlerimize de beğeniyorlar, hocam şundan yok mu diye. Camimizin cam kenarlarında suların içerisinde köklendirmek suretiyle onlara ikram ediyorum. Bu sene 1000'e yakın çiçek, gül ikramında elhamdülillah bulunduk. Din hizmetlerini yapmaya elhamdülillah devam ediyoruz. Tabii öncelikle insanlarımız İstanbul'dan 900 kilometreden geliyorlar. Kimisi dinlenmek amacıyla, kimi ibadet maksadıyla, kimi ihtiyaç maksadıyla geliyorlar. Bizim Erva ile Reşadiye arasında bir dinlenme tesisinin olmaması bizi özellikle bu saymış olduğumuz güzel, hayırlı hizmetleri yapmaya sevk eyledi. Dedik ki belki yani iddialı konuşuyorum, dinlenme tesisi konforunda bir din hizmeti sunmaya Allah'ın izniyle devam ediyoruz.
Burası çok güzel. Hem oyun oynuyoruz hocamızla hem de namaz kılıyoruz. Çok güzel oluyor.
Camiyi çok seviyorum.
Camiye gelince sanki Allah'ın ruhundaymışım gibi hissediyorum.
Eğitim konusunda her yıl burada yaklaşık 20 çocuğa Kur'an kursu veriyor. Bu yüzden de çocuklarımızı, torunlarımızı köye getiriyoruz. Zaten dışarıdan gelen bir yabancı ilk önce bunu şaşırıyor. Bakıyor ki burası camiden daha çok böyle bahçeye benziyor ve içi rahat ediyor, ferahlıyor. Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten, sizden de Allah razı olsun.
Nasıl işte temizlik olunur, nasıl camilere bakılır, işte hani temizlik imandan gelir, bunun ispatını yaptı. Burası gerçekten bir cennet bahçelerinden bir bahçe gibi, dünyadaki yalancı bahçe. Temizliğiyle, ondan sonra misafirperverliğiyle ve şu anlamda da köyümüzde su sıkıntısı yok.
Kaldırın ellerinizi hadi.